Arkadaşlar, beklenen video geldi. Sonunda. Şimdi efsane kostüm puanlayacağız. Beyaz Mecha Bo. Yani ben çok sevmiyorum ama ortalama diyemem, çöp. Zaten hepsi çok kostümler. Beyaz Mecha Mortis. Direkt mükemmel. Şöyle mükemmele götürelim. Mükemmele gitmiyor. İnat etti. Neyse, devam. Son altın Mecha Crow. Ben çok seviyorum. Çok seviyorum hatta. Altın olduğu için, renginden dolayı. Anka Crow. Mükemmel. Mükemmeller çok fazla olacak. Çünkü zaten efsane kostüm çok seveceğim. Buz Kraliçesi Amber. Zamanında birçok kişi aldı, o yüzden iyi diyebiliriz. Fil dişi Nita iyi. Gölge, bak, Gölge Mecha Leon. Bu biraz kurbağaya benzediği için ortalama diyorum. Hain Mecha Colt. Ben bu rengini pek sevmiyorum. Ortalama. Çünkü hepsi efsane olduğu için hepsi güzel. Karanlık Mecha Crow. Bence ortalama diyelim, geçelim. Kusursuz Mecha Colt bence mükemmel. Kötü Kraliçe Pam. Neden efsane diyebiliriz. Mecha Bo çöp, hiç sevmiyorum. Altın Mecha Bo, ha bu iyi. Ortalama diyebiliriz. Mecha Colt iyi. Çizgi film Spike. Bence bu mükemmeli yok da iyisi de yok. Bence mükemmel diyelim. Oo, geldi çöl akrebi Chuck. İyi diyorum, geçiyorum direkt. Thor Bebe mükemmel. Siyah Mecha Mortis. En sevdiğim kostüm zaten Mecha Mortis biliyorsunuz. Sporcusu. Oğlum hep çok seviyorum bunları. Roboman. Ben sevmiyorum. Neden efsane? Mecha Leon. Parlak Mecha Leon iyi. Güzeldir. Sevilir. Mecha Mortis direkt mükemmel koy. Mecha Leon. Ben sevmiyorum zaten biliyorsunuz. Ortalama. Mecha Edgar. Bu rengi ortalama. Bu renge çöp. Bu rengi çöp direkt. Bu rengi iyi. Bu rengini seviyorum bak böyle. Normal rengi çok daha iyi diyorum bence. Mecha Crow. Bence iyi diyelim, geçelim mi yoksa buna bir ortalama diyorum. Arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.